E, bu sunuda yeni gelişmeler ve yeni tedaviler üzerinde durmak üzere bir sunu hazırladım. E, diffüz büyük B hücreli lenfoma en sık görülen non-Hodgkin lenfoma tipidir. Nodal tutulum yüzde altmış altmış beş, ekstranodal tutulum ise yüzde otuz beş ila kırk oranında görülmektedir. Hastaların yaklaşık yüzde otuzunda lokalize hastalıkla karşımıza gelir. yüzde on yirmisi ise kemik iliği tutulumu ve dolayısıyla da santral sistemi tutulumu sıklığıyla karşımıza gelmektedir. Bugün artık diffüz büyük B hücreli lenfomada sadece tanı koymak yeterli değildir. İmmünositokimyasal panel, immünofenotiplendirme, gerekirse de gen ekspresyon profili ile ayrıntılara girilmelidir. Karyotip çalışılmalıdır, M Y C bakılmalıdır. Eğer M Y C yeniden düzenlenmesi yüzde kırkın üzerinde pozitifse mutlaka B C L iki ve B C L altı varlığına da bakılmalı. Karyotipte analizi yapılmalıdır. Subgruplara göre immünofenotiplendirme oldukça önemlidir. Bugün Hans algoritma halen en sık kullandığımız algoritmalardan biridir. Buna göre de M O M bir I R F dört negatifse germinal merkez hücreleri, pozitifse de activated B hücreleri olarak ayrılmaktadır. Niye önemlidir? Çünkü sağ kalım üzerine etkisi gösterilmiştir. Eğer bir hasta germinal hücre merkezli bir tipe sahipse beş yıllık sağ kalım yüzde altmışlardayken A B C tipli ise yüzde otuzlara kadar bu oran düşmektedir. Yine bir diğer kullandığımız ve halen de güncelliğini koruyan I P I indekstir. Son dönemde güncellenmekle yeni yaşla ilgili düzenlemeler yapılmakla birlikte her birine bir puan verildiğinde I P I indeksi yüksek oldukça da hastalığa prognozu farklılık gösterir. Çok uzun süredir kullandığımız R CHOP diffüz büyük B hücreli lenfomada bugün standart halen de geçerliliğini koruyan bir tedavimizdir. Ancak bu kombinasyonla hastaların yaklaşık yüzde altmışı kür şansı yakalamaktadır. Buna karşın yüzde kırkı hala yeni tedavilere ve yeni kombinasyonlara ihtiyaç duyduğu aşikardır. Dolayısıyla R CHOP mı verelim, R CHOP'ın sıklığını mı artıralım yoksa eklemeler yeni tedavilerle mi gidelim sorusu gündeme gelmiştir. Bunun üzerine R CHOP on dört mü R CHOP yirmi bir mi verelim sorusu ilk olarak cevaplanmıştır. bin seksen hastanın katıldığı bu çalışmada R CHOP yirmi bir güne karşılık on dört günde verildiğinde medyan takip süresi kırk altı aydır. Ancak iki yıllık sağ kalımın alttaki prognostik indekslere bakmaksızın benzer oldu. Dolayısıyla R CHOP on dördün yirmi bire üstün olmadığı gösterilmiştir. Eğriler de bunu kanıtlamaktadır. Peki etoposit ekleyelim mi? Yani yoğunluğu artıralım mı? Faz üç bir çalışmadır. dört yüz doksan bir hasta katılmıştır ki yüzde yetmiş beş hasta stage üç dörttür. Takip süresi beş yıldır. Yine progresyonsuz sağ kalımda, toplam sağ kalımda farklılık gösterilememiştir. Üstelik R EPOCH daha toksik olarak bulunmuştur.
E, burada yine eğriler benzer e, bulgularla karşımıza çıkmaktadır. Obinutuzumab'la rituximab'ı yer değiştiren e, bin dört yüz on sekiz hastanın katılım e, olduğu bir çalışmaya baktığımızda ise yedi yüz altışar hasta alınmıştır. Primer sonlanım noktası yine progresyonsuz sağ kalım, medyan takip süresi ise yirmi dokuz aydır. Subgrup analizine, yani toplamda farklılık görülmemiştir ama e, eğrilerimize baktığımızda subgrup analizi yapıldığında germinal merkez hücreli de sonuçların daha iyi olduğu, A B C tipinde ise obinutuzumab mı rituximab vermemizin fark etmediği gösterilmiştir. Peki R, A C V B P verdiğimizde sonuçlar ne olmaktadır? E, yine burada sağ kalım, olaysız sağ kalım, progresyon sağ kalım eğrilerine baktığımızda bir miktar farklılık görünmekle birlikte e, bu P değerlerine yansımamıştır. Ancak yüksek e, otörler yüksek riskli hastalarda bu kombinasyonun tercih edilebileceğini bize sunmuşlardır. Dolayısıyla bizim aslında başlangıçta A B C mi, germinal hücreli mi, dolayısıyla da A B C ise acaba farklı bir e, seçenek mi hastaya sunmalıyız sorusu gündeme gelmiştir. Bakılmıştır ki A B C'yi daha iyi anlamamız gerekiyor. A B C nerelerden etkili oluyor ve hangi yollarla karşımıza çıkıyor? Özellikle N F kappa B ve B C R reseptörler üzerinden etkili olduğu ve bu yollarda bozukluğa yol açarak kontrolsüz gen ekspresyonuna ve hücre çoğalmasına neden olduğu tespit edildikten sonra ibrutinib, bortezomib ve lenalidomid çalışmaları karşımıza çıkmaktadır. İbrutinib çalışmasına baktığımızda faz üç bir çalışmadır. Ee, İbrutinib R CHOP versus placebo R CHOP alınmıştır. dört yüz on dokuz hasta katılım sağlamıştır. Medyan yaş altmış ikidir. Hastaların yüzde yetmiş beşi de A B C subtiplidir. E, totalde baktığımızda sonuçlarda farklılık bulunmamıştır ama yaş olarak ayırdığımızda altmış yaş altı hastalarda ibrutinib kolunun sonuçlarının çok daha iyi olduğu gösterilmiştir. altmış yaş üstü hastalarda ise daha kötü. Bu da ibrutinib'in yan etkilerine daha çok bağlanmıştır. Özellikle yaşlı grubun e, alındığı bu çalışmada ise yetmiş beş yaş üstü seksen hasta alınmıştır. İbrutinib rituximab mini R CHOP verilmiştir. E, buradaki sonuçlara baktığımızda önce prefaz prednizolon, daha sonra altı kür ibrutinib rituximab mini CHOP, daha sonra da iki kür rituximab ve ibrutinib de tamamlanmıştır. E, ama buradaki sonuçlara baktığımızda da e, hem e, olaysız sağ kalımda, pardon burada bir sıkıntı var. Hem olaysız sağ kalımda hem de progresyonsuz sağ kalımda referans değerlerine göre farklılık bulunmamış. E, yan etkilerde ise özellikle enfeksiyonun, e, nötropeninin ve aneminin daha fazla olduğu gösterilmiştir. Eğrilerimize baktığımızda iki yıllık sağ kalım yüzde altmış sekiz, progresyonsuz sağ kalım yüzde altmıştır ki referans değerleriyle benzerdir. Yani ibrutinib eklenmesi farklılık oluşturmamıştır.
Bir diğer ajanımız bortezomib'dir. iki yüz altı hasta çalışmaya dahil edilmiştir. Randomize edilmiştir birebir hastalar. E, buraya V R e, CHOP olarak isimlendirilmiştir. Bortezomib bir ve dördüncü günlerde bir nokta üç miligram metrekareye verilmiştir. Primer sonlanım noktası progresyon sağ kalım ve hastalar medyan otuz dört ay takip edildiğinde V R CHOP'ın bir miktar daha R CHOP'a üstün olduğu gösterilmiştir. Ancak P değerleri anlamlı bulunmamıştır. Toplam sağ kalımda ise farklılık tespit edilmemiştir. Karşımıza bir diğer çalışma lenalidomid çalışması, ROBUST çalışması çıkmaktadır. Yine A-, sadece A B C subtipi alınmıştır. iki yüz seksener hasta bu hastaya çalışmaya dahil edilmiştir. Çift kör faz üç plasebo kontrollü bir çalışmadır. Hastaların büyük çoğunluğu stage üç dört ve I P I skoru ikinin üzerindedir. Burada yapılan sonuçlara baktığımızda aslında genel sonuçlarda farklılık bulunamamıştır ama alt kırılımlara bakıldığında özellikle lenalidomid alan grupta stage üç dört I P I skoru üçün olan, üçün üzerinde olan hastalarda sonuçların daha iyi gibi görünmekte olduğu tespit edilmiştir ama esas olarak lenalidomidin etkili olduğu gösterilen çalışma ECOG-ACRIN çalışmasıdır. Burada doksan dört hasta A B C subtipli, yüz yirmi iki hasta ise germinal merkez hücrelidir. Her iki grupta da yüz kırk beşe yüz otuz beş hasta alınmıştır. yirmi dört aylık hastalar takip edildiğinde lenalidomid alan grupta risk oranı yüzde sıfır nokta altmış yedi bulunmuş ve progresyon veya ölüm riskinin yüzde otuz üç azaldığı tespit edilmiştir. Historik olarak geriye dönüp lenalidomid alan hastaların analizine baktığımızda ise germinal hücreli merkezde lenalidomid etkilen-, eklenmesi farklılık oluşturmazken e, A B C subtipinde neredeyse yüzde elli, yüzde yüze yakın, burada da görüldüğü gibi hem toplam sağ kalımda hem de progresyon sağ kalımda farklılık ortaya çıkmıştır. Bir diğer e, yeni gündeme gelen A S H iki bin yirmi birde de yayınlanan POLARIX çalışmasıdır. Faz üç randomize kontrollü bir çalışmadır. E, Polatuzumab vinkristinle yer değiştirmiştir. Polar C P ve R CHOP alınmıştır. yüz kırk, dört yüz kırka dört yüz otuz dokuz hasta alındığında özellikle progresyonsuz sağ kalım üzerinde belirgin olarak etkili olduğu ve P değerlerinin anlamlı çıktığı gösterilmiştir. Yine, e, subgruplara baktığımızda özellikle A B C subtipinin daha fazla olduğu, I P I skorunun daha yüksek olduğu, yine Stage üç dört hastalığının Pola grubunda daha fazla olduğu gösterilmiştir. Burada da eğrilerine bakıldığında belirgin fark attığı gösterilmiştir. Polatuzumab da artık bir seçenek olarak sunulmaktadır. Yeniden tedavi gereksinimi yine Pola grubunda belirgin olarak daha az olarak sunulmuştur. E, difüz büyük B hücreli lenfomanın bir e, alt ve özel grubu double hit, triple hit lenfomadır.
Burada evet standart diffüz büyük B hücreli lenfomada doz yoğunluğunun artırılması fark oluşturmazken double hit ve triple hit lenfomada on bir çalışmanın üç yüz doksan dört hastanın metanalizi yapıldığında yani doz yoğunluğu arttırmanın R CHOP olarak belirgin olarak üstün olduğu gösterilmiştir. Bu da bir diğer çalışmadır. Yine çok merkezli retrospektif bir çalışmadır. üç yüz on bir hasta katılım sağlamıştır. Medyan takip süresi yirmi üç aydır ve doz yoğunluğu arttırdıkça R CHOP'a oranla yaklaşık üç kat kadar medyan takip süresine baktığımızda progresyonsuz sağ kalımın e, R CHOP'ta yedi ayken diğer doz yoğunluğu arttırdığımızda bu oranların yirmi bir aya kadar uzadığı gösterilmiştir. Sağ kalıma etkisi ise henüz tespit edilememiştir. Bir diğer yine özel grup santral sistemi lenfomadır. Santral sistemi lenfoma riski düşünerek hastalara e, metotreksat profilaksi verelim mi vermeyelim mi sorusu gündemdedir. Ancak e, yapılan çalışmalarda eğer I P I indeksi yüksek değilse, altı ve üzerinde değilse, böbrek tutulumu ya da sürrenal tutulumu yoksa standart olarak e, profilaksi yapılmasının anlamlı olmadığı gösterilmiştir. Buradaki risk faktörleri yaş, serum, performans durumu, e, evresi, ekstranodal tutulum. Ise yine e, farklı bir kombinasyon olarak R M P V ya da R-Matrix standart gibi görülmektedir. Bir diğer özel grup mediastinal lenfomadır. Çok ayrıntılarına girmedim ama yine burada R CHOP'tansa daha doz yoğun tedavilerin tercih edildiği izlenmektedir. Primer dirençli veya tekrarlayan hastalıkta ne yapalım? E, demiştik ki yüzde altmışı kür şansı oluyor ama yüzde kırkı relaps ya da refrakter gidiyor. İşte burada yeni arayışlara ihtiyacımız var. Standart tedaviler, hepimizin kullandığı tedaviler, birbirlerine üstünlüğü yok. Yine burada görüldüğü gibi toplam remisyon oranları en fazla yüzde yetmiş, sağ kalım oranları da aylarla sınırlı. O yüzden bizim yeni tedavilere ihtiyacımız e, olduğunu göstermektedir. İşte burada C A R T-cell'ler devreye girmektedir. Zuma, Juliet ve Transcend yani Lizo-cel çalışması karşımıza çıkmaktadır. Bunların hepsi faz bir, faz iki e, tek kollu çalışmalardır. E, Zuma'da yüz bir hasta katılım sağlamıştır. E, medyan takip süresi yirmi yedi aydır ama cevap oranlarına baktığımızda yüzde seksen üç, Juliet'te yüz on beş hasta, takip süresi kırk ay, e, cevap oranları yüzde elli üçtür. E, Lizo-cel'de ise iki yüz elli altı hasta, çok fazla katılımlı bir hastadır ve cevap oranları da yüzde yetmiş üçtür. Tabii burada önemli olan yine alt analizlere baktığımızda bütün gruplarda en az hastaların üç sıra tedavi aldığı görülmüştür. Ve en az hastaların yine üçte birinin de otolog nakil geçirdiği göz önünde bulundurulursa bu sonuçların yani on iki ayda hem progresyonsuz sağ kalımda hem de toplam sağ kalımda yüzde ellilik bir yaşam oranı sunduğu gösterilmektedir ki bu sonuçlar oldukça iyidir. Bu sonuçların oldukça iyi olması üzerine de C A R T-cell'ler ikinci sıraya alınmıştır. Ancak en önemli e, sakınca, yani en önemli şeylerinden biri sitokin salınım sendromu ve nörolojik toksite sendromudur. Ancak bunların hepsinin baş edilebilir olduğu gösterilmiştir. Şimdi sekondere girdi demiştik ve Nisan bir Nisan iki bin yirmi ikide de artık C A R T-cell'ler sekonder tedavide onay almıştır. Onayı aldıran çalışması ise Zuma yedi Transforma Belinda çalışmasıdır. Bunların her üçü de çift kollu, yani standart kemoterapiye C A R T-cell'lerin karşılaştırıldığı tedavilerdir. Aksiselde yüz seksene yüz yetmiş dokuz hasta, Lizosel'de doksan ikiye doksan iki hasta, Tisasel'de ise yüz altmış ikiye yüz altmış hasta alınmıştır. Zuma yedide özellikle olaysız sağ kalımda fark attı ve belirgin olarak da P değerlerini etkilediği gösterilmiştir. Transform çalışması daha güçlü bir sonuç sunmuştur. Hem olaysız sağ kalımda hem progresyonsuz sağ kalımda hem de toplam sağ kalımda hastalarda belirgin olarak etkili olduğu ve P değerlerinde anlamlı olduğu gösterilmiştir. Sonuç olarak aksisel ve lizosel versus standart kemoterapi sonuçlarına baktığımızda Belinda'da bu fark bulunamamıştır ama Belinda'daki özelliğin alt gruplarda olduğu, hastaların daha yüksek riskli, daha fazla tedavi aldığı ileri sürülmüştür. Belirgin uzamış özellikle olaysız sağ kalım olması acaba potansiyel okit kullanımını azaltabilir miyiz sorusuyla gündeme gelmiştir. Yine devam eden klinik çalışmaları, yeni tedavilerimiz vardır. Bendamustin, rituximab ve polatuzumab. Polatuzumab bu iki kombinasyonla onay almıştır. Daha sonra bunun randomize çalışması da sunulmuştur. Bir diğer e, kombinasyon LeMind çalışmasıdır. Tafasitamab ve lenalidomid çalışmasıdır. Selinexor çalışması ve loncastuximab çalışması karşımıza gelmektedir. Her dört çalışmanın da özelliği aslında en az hastaların iki sıra, hatta burada e, pointer'ı çalıştırabildim mi? Pardon, geri gittim. Ee, en az hastanın iki sıra, hatta bazı hastaların dört sıra ve daha fazla tedavi olduğu e, karşımıza çıkmaktadır. Refrakterlik oranı oldukça yüksektir. Özellikle bendamustin kolunda yüzde yetmiş beşe kadar refrakterlik bildirilmiştir. Ama buna karşın cevap oranlarına baktığımızda cevap oranları neredeyse, ben bunu çalıştıramadım. Çok özür diliyorum, geri dönüyorum, vazgeçiyorum. E, cevap oranları yüzde ellilerde gibi görünmektedir. O yüzden de bu da bir seçenek olarak e, belki kısa bir zaman sonra karşımıza rutin tedavi olarak gelmek, geleceğini umut etmekteyiz. Bir diğer devam eden ve gündemde olan çalışmalar bispesifiklerdir. Üç molekül karşımıza çıkmaktadır. Mosunetuzumab, glofitamab ve epcoritamab.
Bunlarla ilgili çalışmalar da yine faz bir düzeyindedir. E, katılımlara baktığımızda MOSE kolunda yüz on altı hasta, Glo kolunda yetmiş üç hasta, Epcoritamab kolunda ise kırk altı hasta yer almıştır. Her üç molekülde de yine hastalar en az üç sıra tedavi almıştır ki özellikle glofitamab kolunda on üç sıraya kadar tedavi alan hasta, epcoritamab kolunda ise altı sıraya kadar tedavi alan hastalar karşımıza çıkmaktadır. Cevap oranlarına baktığımızda totalde yüzde otuz civarındadır ama bu kadar sıra tedavi almış bir hasta grubunda yine bu sonuçların oldukça iyi olduğu e, dikkati çekmektedir. Ancak burada soru işaretleri karşımıza gelmektedir. Acaba bispesifiklere ne kadar süre verelim? C A R T-cell mi, bispesifikler mi? İlk basamak mı yoksa relaps refrakterde mi verelim? Ya da kombine mi verelim şeklinde sorular cevaplanmayı beklemektedir. Peki C A R T-cell'lerden sonra hangi rejimler kullanabiliriz? Artık pek çok seçeneği tüketmiş durumdayız. Ama gördüğümüz gibi hala seçenekler karşımıza gelmektedir. Alojenik nakil yine standardını korumaktadır. Eğer bütün bunlara yanıtsızsa ve uygun donörü de varsa, merkezde bunu uygun görüyorsa alojenik nakil neredeyse ilk sırayı almaktadır bunlardan sonra e, direnç gösteren hastalarda. Polatuzumab, brentuximab'la ilgili çok iyi sonuçlar bildirilmiştir. yüzde yetmiş ikidir toplam cevap oranları. Yine bunların çok refrakter olduğu düşünülürse oldukça iyi sonuçlar şeklindedir. İmid bazlı tedaviler, bispesifikler, Bruton kinaz inhibitörleri, checkpoint inhibitörleriyle birlikte anti-C D yirmi monoklonal antikorların kombinasyonu, kemoterapiler, lenalidomid ve tafasitamab yine e, güçlü görünen çalışmalar şeklindedir. E, dolayısıyla relaps refrakter hastalarda çok fazla aslında tedavi seçeneği günümüzde sunulmaktadır. Hangi yola gideceğimizi burada hastanın durumu, kliniğin uygunluğu, klinisyenin deneyimi ve e, bütün e, özellikler göz önüne bulunarak hasta ve doktor karşılıklı bu duruma karar vermelidir. E, sonuçlar ve yorum kısmına baktığımızda ise ilk sıra difüz büyük B hücreli lenfomada R CHOP halen altın standardını korumaktadır. Alt gruplarına baktığımızda double ve triple hit lenfomalarda evet e, standartta etkinliği yok ama double hit ve triple hit'te doz yoğunlaştırma R CHOP'a belirgin olarak üstün görülmüştür. Santral sistemi lenfoması ile karşımıza gelen bir hastada R M P V, R-Matrix yine standart gibi görünmektedir ama profilaksi konusu tartışıldığında rutin profilaksi I P I indeksi altın üzerinde değilse, sürrenal ya da böbrek tutulumuyla hasta karşımıza gelmediyse standart olarak önerilmemektedir. Mediastinal lenfomada yine R CHOP değil daha doz yoğun tedaviler ilk sırada yerini almaktadır.
Ama halen e, söyledik, R CHOP'a yüzde kırk bir yanıtsızlık var. Bu durumda ne yapmalıyız sorusuna karşılık olarak da her hastayı mutlaka immünfenotiplendirme yapılmalı. İmmünhistokimyasal çalışmalar, hatta yapabiliyorsak gen ekspresyon profili yapılmalıdır ve baştan eğer hasta A B C tipli ve kötü gidişli olduğunu düşünüyorsak bu hastalara ibrutinib, bortezomib ya da lenalidomid kombinasyonları, yine polatuzumab bu grupta çok iyi olabilir e, şeklinde sonuçlar sunulmaktadır. Eğer bunlar da etkili değilse ya da ikinci sıraya e, bir Nisan'da onay aldı demiştim F D A tarafından, C A R T-cell'ler kullanılabilir ama tabi burada üzücü haber olarak henüz bildiğim kadarıyla bilmiyorum yeni bir şey var mı? Halen C A R T-cell biz kullanamıyoruz ama Avrupa'da yirmiye yakın merkezin C A R T-cell'leri artık rutin kullanıma soktuğu da bilgiler arasındadır. İkinci sırada C A R T-cell'ler, üçüncü sırada yine C A R T-cell'ler, bispesifikler ya da bunların kombinasyon tedavileri kullanılabilmektedir. İlk basamakta Zuma on iki tedavisi C A R T-cell e, olarak kullanılmıştır. Başarılı sonuçlar bildirmektedir ama bence desteğe henüz ihtiyacı vardır ilk basamak olarak. Otolog kök hücre nakli yine halen e, yerini korumakta. Özellikle remisyona giren hastalarda otoloğa gidilmesi standart gibi görünmektedir. Ancak C A R T-cell sonuçları geldikçe, özellikle bu sekonder, e, yani ikinci basamakta kullanım sonuçları daha zenginleştikçe belki de otoloğun yerini alacak gibi görünmektedir. Yine eğer bütün bunları da refrakterse hasta alojenik nakil e, gündemimizi hala e, korumaktadır. Teşekkür ederim.
Müthiş zamanlama. yirmi dakika sıfır bir saniye. Tebrik ederiz. Yerinizi alıyoruz alkışlarla.
Çok hızlı anlattım ama bilmiyorum.
<laughs> Harikaydı. Buyurun.
Teşekkür ederim.